Hepinize merhaba arkadaşlar. Serimizin dördüncüsüne geçtik. Dördüncü seriye geçtik. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı yapıyorduk. İşte size gösterelim. Minecraft'ı yapıyorduk arkadaşlar. Çok da uzun uzun sürmeyecek arkadaşlar bu Minecraft'ı yapmak. Evet. Evet arkadaşlar, biraz durdurdum, işim vardı. Evet arkadaşlar, dün size Minecraft'ın ana menüsünü falan filan göstermiştik. Görmesin. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru. Başlatıyoruz oyunu, karşıya gitmiyor. Yukarıya gidiyor. Ve diyenleriniz var ki bu bloklar içimize giriyor. Bu bloklar içimize girmemesi için arkadaşlar bloklara rigid body ekliyoruz. Ve rigid body'yi de static yapıyoruz. Body tipin rigid body'de body tipini static yapıyoruz. Bunların hepsini ekleyelim. Static. Body static. Evet. Karşıya gitmiyor. Komutun birazcık şey yaptık. Komutlarına girelim. Buradan yeni 0 yapalım. Ay, none. Evet, none yapalım. Ve x'ini çoğaltalım. Bir dakika. X bunu bu ne karşıya gidiyor? Buradan 0 yapalım. Bir dakika. Rigid body sil. Box collider'ı sil. Bir tane. Kendi kendine gidiyor. Bir dakika, bu arada bir sıkıntı oldu. Bunları silelim. Joystick kullanan event. Bunları ben yapayım.
Böyle de olur. Nasıl ayarlı? Evet. Burada X'i çoğaltalım. Buna girelim. Bir dakika, sıkıntı oldu ya. Distancing X güzeldi. Evet arkadaşlar, düzelttim. Yürümesi birazcık sıkıntı vardı. O sıkıntıları da düzelttim. Şimdi de arkadaşlar zıplamayı göstereceğim. Zıplamayı siz biliyordunuz, size göstermiştim. Yine de göstereyim diyorum. İster misiniz bu kısmı kesebilirsiniz. Ya da siz zıplamayı biliyorsunuz. Size bir videomda göstermiştim. Ona göre de zıplamanı geçeceğim ben. Evet arkadaşlar, ayarladım şimdi. Ne kadar hızlayacağını, zıplayacağını ayarladım. Zıplamasını birazcık çoğaltalım. Birazcık da. Evet, düzeldi. Onu yaptık. Şimdi de arkadaşlar düşman ekleyeceğiz. Yani düşman size değdiğinde ölecek. Game over kısmına gideceğiz. Ona göre de buradan bir tane sahne oluşturuyorum. Cami over.
Lan bunu biz sabahçıya saklayalım mı? Ya da bir tane sabah bir tane, yarın bir tane video atacağız. Ondan sonra bu game over kısmına, düşman size değdiğinde game over kısmına gitmesini size göstereceğim. Bugünlük bu kadar.